Sevgili YouTube Gönen Taha Emlak izleyicileri, bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Alaşar Mahallesi'nde iki bin iki yüz yetmiş beş metrekare ormandan yolu açılmış. Asfalttan buraya yaklaşık yüz elli metre mesafede aracımızın içine kadar geldik. Harika bir yer arkadaşlar. Tarla vasıflı. Köye sekiz yüz elli metre mesafede. Gönen'e de yaklaşık on dört kilometrede. Arkamda görmüş olduğunuz bir yer. Ben şimdi size içerisini tanıtacağım. Drone'dan da detaylı izleyeceksiniz. Arkadaşlar iki bin iki yüz yetmiş beş metrekare. Bakın burası orman yolu ama hepsi açılmış bir şekilde. Karşıya da yol gidiyor. Buradan da yol gidiyor. Bakın tam şu karşıda görmüş olduğunuz açıklık alan. Hatta ağaçlar da böyle sınırını kapatmış. Size şöyle bir ucuna kadar gidiyorum. Aynı zamanda da rakıma bakmak istiyorum. Rakımı söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar dört yüz otuz rakım. Gerçekten çok temiz bir havası var. Artık havalar yavaş yavaş düzelmeye başladı. En son Cemre de toprağa düştü. Gerçekten şu güneşin açması çok güzel bir şey. İçimiz ısınıyor. Arazilere çıkıyoruz, güzel çekimler yapıyoruz. Bugün bu köyde size üç tane ayrı yer çekeceğim arkadaşlar. Şu an birincisini tanıtıyorum. Diğer iki tanesi de çok güzel. Bunları kaçırmayın. Instagram'a da atacağım bunları. Ee, YouTube'da da paylaşacağım. Bakın. Şu komple görmüş olduğunuz ağaçlar tarlamızın sınırı. Arabamızla da buraya kadar geldik. Zaten asfaltla da arası yüz elli metre. Ve yolda da hiçbir problem yok. Çok rahat gelebiliyorsunuz. Zaten bu bölgelerde çoğu araziye giden yolların hepsini açmışlar. Gerçekten bu çok güzel bir şey.
<clears throat> Bakın arkadaşlar. Buradan da başka bir yere gidiyor. Bizim arazimiz tam şurada bitiyor. Böyle dönüyorsunuz. Çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Drone'dan da izleyeceksiniz detaylı. Hemen bu arazimizin karşısında da altı yüz yetmiş metrekare bir arazi var. Onu da size tanıtacağım. <coughs> Of boğazım. <coughs> Burayı kesersiniz. <coughs> Evet arkadaşlar. Köye yaklaşık sekiz yüz elli metre mesafede. Ormandan yolu var. Çok temiz açılmış bir yolu var. iki bin iki yüz yetmiş beş metrekare tarla vasfında. Etrafı bu şekilde ağaçlarla çevrili. Gönen'e yaklaşık on dört kilometre mesafede. dört yüz elli rakımda harika bir yer. Asfaltla da arası yüz elli metre. Çok rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Gerçekten şu anda heyecanlandım anlatırken. Çünkü yerler çok hoşuma gitti. Bunların detaylı, e, şeylerini, açıklamalarını aşağı açıklamalar kısmına yazacağız. Instagram'a da bir kısa bir video yapacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bakalım bu harika dümdüz bir yer kimin olacak? Kime nasip olacak? Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.